Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun kızım ya? Efendim? Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Evet, oğlum da uyandı. Evimiz akşamdan toplu, bir meyve tabağım var ortalıkta. Bugün hava çok güzel. Bu edepsiz ne yapıyor burada böyle? Mutfağım da toplu sayılır. Çöpüm var, çöpümü toplamıştım. Odamı da toparladım. Bugün arkadaşıma kahvaltıya gideceğim. Şöyle pempiş kazak, şöyle kahverengi tayt, şöyle çorap. Bugün beyaz spor ayakkabı giyeceğim, beyaz da çanta takacağım. Kombinimiz bu. Hadi hazırlanalım şimdi. Evet, şu şekilde kombinimiz. Taytım, kazağım. Mis gibi oldu. Birazcık da makyaj yapıp saçımızı düzeltelim. Evet, saçımız ve makyajımız da tamam. Çok ağır bir şey yapmadım. Şöyle kokumuzu da sıkıyoruz. Oh. Mis gibi olduk. Hadi gidelim. Hadi gidelim hadi. Evet, şimdi evden çıkıyorum. Ay, tımbıl tımbıl gidelim. Ve ben 2 gündür çalışmıyorum bu arada arkadaşlar. 2 gündür evdeyim. Şöyle üzerime bir de kot yelek aldım, ceketime. Üşümeyim. Ay, gerçekten hava çok güzel. Yazdan kalma bir hava. Benim yeşil kurbağam nerede acaba? Evet, burada gördüm. Kızım 2 gündür yatıyor burada. 2 gündür dışarı çıkmadım. Evet, arkadaşımın binasına geldik. Maalesef asansör yok burada. Asansör yok. Ayaklara kuvvet. Çık çık bitmiyor. Son bir kat daha. Çok yoruldum. Evet, arkadaşım burada bir şeyler kızartmış. Ne olduğunu bilmiyorum bunların. Böyle de güzel kahvaltı hazırlamış. Böyle de manzarası var evinin. Böyle de küçük bir oturma odası var arkadaşımın. Balkonu da bu şekilde. Birazdan kahve içeceğiz burada. Manzaraya karşı.